Merhaba arkadaşlar, Junior ve sizinle çok garip bir konudan konuşacağız. Bu sefer oyun yok. Yorum atan kişilere bakacağım. Yani kötü yorum atanlara bakacağım. Şimdi ilk önce başlıyoruz. Burada 7 saniye challenge videom var. Görüyorsunuz. Birisi salak velet yazmış. Evet. Kanalına gitmek mi isteriz yoksa sorgulamak mı? Bence gidelim kanalına. Tamam. Hı. Hı. Evet, kanalda aboneliklerine bakarsak genelde LOL kanallarına abone olmuş. Bu normal bir şey. Abonesine bakalım. Siz bakamıyorsunuz. Bir dakika. Ya siz bakamıyorsunuz da. Ha, dur bir dakika, şöyle göstereyim. 0 abone. Videosu yok. Bana laf atıyor. Bu laf atan kişi kıskanıyor kesinlikle. Aa, bir velet benden daha iyi. Onun 90 abonesi var. Benim 0. Hadi kötü yorum atayım. Kesinlikle böyle düşünüyorlardır. Yoksa birisini kötülemek kimin hoşuna gider ki? Baksana 0 abonesi var. Yazık garibim ya. Videosu yok, bana laf atıyor. Hani kendisi zaten çok pro ya, hani yüzyılın en prosu ya. O yüzden hani bana laf atabiliyor. Sıfır abone ve sıfır video. Hiçbir şey yok. Hı, tamam, şimdi gidelim kanala. Evet, şimdi burada devam ediyoruz. Aşağı iniyoruz. Biraz fazla ineceğiz. Lux videomu kadar. Aynen, Lux videomu buldum. Evet. Burada. Hı. Evet, bu video hayvan kadar yorum gelmiş. Evet, Selen Gönül. Oynamayı bilmiyorsun ya ezik. Bu kim? He, oyun kız oyuncu. Oynamayı bilmiyorsun ya ezik. Evet, kanalına gidip birkaç video bakalım. 4 abonesi var. Evet, şimdi 2 gün önce böyle bir video atmış. Hemen onu izleyelim.
Hi guys, my name is Gece. I'm 13 years old. I'm from Turkey, Izmir, and I live in Izmir. I crazy about Izmir because it is lovely, big, and modern city. This is my thing. I also love my school because it is
Şimdi Türk değil misin sen kızım? Neden İngilizce konuşuyorsun? <laughs> Devam edelim.
lovely place. I like science because it is, and I play volleyball at the weekend because I'm volleyball player. Go to TV, I watched the music sport program. I spent 6 hours in the internet. Bye. See you later.
Bunu da izleyelim. Bunu da merak ettim.
Hi, my name is Sedat. I'm 13 years old.
Oğlum bu ne? Neden İngilizce konuşuyorsun? Türk değil misin? Tamam, ben de yorum atayım mı? Eh. Kuşaşım geldi diyor ya bak. Türk değil misin kızım? Neden İngilizce konuşuyorsun? Oldu. Yorum. Hiçbir şey yapmayacağım. Beğendim ya da beğenmedim demeyeceğim. <laughs> Kalsın böyle. Dur, geri gitme. Kanalıma git. Bu gerizekalı videosunu izlemeyeceğim. Tamam. Şimdi bayağı eskilere gidiyoruz. Hangi videoyu tahmin edin bakalım. Evet. Bazılarınız içinden bir boklar söylüyor. Ama daha da aşağı iniyoruz ve evet, Ege Gaming Survivor. Buraya geldik şimdi. Bir sövme videosuna hazır mısınız? İçerik koyabilirim. Bu adam çünkü bildiğin sövdü bana. Evet. En baştaki Emir Karadeniz 10 tane yok kaç tane ben de bilmiyorum. Bu kadar yazmış. Şimdi sonunda yazmayı öğrendi. Aman Allah'ım ya. X'e çok komik. Evciliğin Survivor versiyonu oynamışlar. Bize de dalga geçmek kalıyor. Biraz sessiz sessiz costum lan. Ege Tum kızlara ayağın takılmış. Kafa nasıl X'de. Burası olabilir. Hiçbir şey değil. Dalga geçmiyorum. Altı oyunca büyüyor muyuz? Çıldıracağım işte zarar bebekler gelirse. Nagihan eve kızı bak, ama bak çok iyi laf sokuyor. Evet. Allah'ım ya fakirlere bak. Ve hashtag 231 noktalı virgül ubuk kraker ne drama artı Survivor desene Ege veletsin kabul et. Ağzıyla çabuk kraker alıyor köpek. Şimdi bak ağzımla neden aldığımı söylüyorum. Çünkü şu sivrisinekler için bir tane gaz var. Onları tüm bahçeleri sıkıyorlar. Ve bahçede sıkıldığına göre elmalar falan her şey gidiyor. Ben bir elmayı almıştım. Yiyormuş gibi yaptım. Ki böylelikle elim kirlendi. O.
Kirli elimle çubuk krakeri yeseydim hasta falan olabilirdim. Evet, benim dediğim bari hepsini bir yorumda yapsaydın. En azından bir roleplay olmuş, haklısın, koptum. Abicim ilk önce sen kendi kanalına bak, ondan sonra tamam. Şimdi bak, bu adam hep bu bir kere değil, hep yapıyor. Evet, gene önceki video gibi abonesi sıfır, videosu yok. Şimdi evet. Bu adamdan bir şey çıkartmak istiyorum artık. Şimdi 3 tane teorim var. İlk teorim, bu adam çok sağlam bir ameliyata girmiş. Başarılı çıkmış ama yan etkileri varmış bu ameliyatın. Gidip bir velet YouTube kanalına tüm gün dislike atıp ve kötü yorum atma. Evet. <laughs> Biraz kötüyüm tamam. İlk teorim bu. Bir hastalığın yan etkisi, ameliyattan çıkınca yan etki falan düşündüm. İkinci teorim ise bu papağan çocuk. Hani çünkü bir tek buradan papağan olduğunu anlayabiliyoruz. Papağan klavyede bir şeyler yazmayı öğrenmiş ve zekası olmadığı için bir tane YouTube kanalına kötü yorum atmak istemiş bir papağan. Evet, bunu çıkarttım ben ve son olarak sanırsam bu en mantıklısı, bu çocuk mal. Evet, bu kadar. <laughs> Başka bir şey demek istemiyorum. Kötü yorum atmayın lütfen abi, yani atınca ne kazanıyorsunuz? Ben de attım da hatta dur. Yorumu geri alabiliyor muyum? Boş ver. Onu ben dalga amaçlı yazdım. Gerçek algılamayın. Neyse. <laughs> O kötü yorumu gerçekten. Bu arada 90 abone olduk. Teşekkür ederim herkese. Bir de boş verin. Tamam. Evet arkadaşlar, videoda verdik. Başka görüşürüz. Like atın. Abone olun. Hoşçakalın.